Arkadaşlar cümleten selamlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Şubat ayı geldi. Gördüm ki videoların hemen altına bedava bilet var mı yazdınız arkadaşlar. Evet, bildiğiniz gibi geçen ay bedava altın biletlerimizi aldık. Bu da dolu dolu herkese ulaştı arkadaşlar. Total olarak videonun izlenmesine baktığımda 37-38K'ları bulurken dolaylı yollardan da gelen mesajlarda gördüğüm kadarıyla abi ben bu bileti kendi hesabıma aldım. Klandaki arkadaşların hesabını aldım. Onun yanında abi 50-60 tane hesabı aldım yazanlar vardı. Tamam, bokunu çıkarmamak lazımdı arkadaşlar ama gene iyi yapmışsınız. Helal olsun diyorum, sadece bu kadar belirtelim. Dostlarım bu sezonda bedava biletlerimizi alacağız. Şimdi aşama aşama hepsini anlatacağım. Dikkatli şekilde dinleyerek sizler de bu sezon bilet sahibi olabilirsiniz. Herhangi bir şekilde 15 lirayı para olarak görüyor musun bilmiyorum ama eğer 15 lirayı para olarak görüyorsan bu videoyu izlemene gerek yok. Çünkü 15 lira vermemiz gerekiyor. Ona yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Onu belirtelim çünkü geçen videonun altına şey yazmış vatandaşın biri. Abi bedava dedin de 16 lira para verdim. Oğlum 16 liraya selam vermiyorlar. Sen 16 liraya para mı diyorsun? Yani ondan dolayı o konulara değinmek istemiyorum. Dostlarım 240 liralık malı 16 liraya alırken de bir zahmet 16 liraya para dememek lazım. Şimdi detaylarıyla beraber Şubat ayında nasıl bedava altın bilet alabiliriz onların detaylarına geçelim. Evet arkadaşlar, şu an mobil ekranım karşınızda. Bildiğiniz gibi bunu mobil cihazdan yapabiliyoruz. Bilgisayardan yapamıyorsunuz. Bu arada şu an altın bileti aldıktan sonraki aşamalarda tüm soru cevapları yapmaya çalışacağım. Bununla beraber aklınıza takılan sorunlar, bunun yanında abi alamadığınız ve önünüze çıkan engellerle beraber tüm sorularınızı da çözmeye çalışacağım. Belirtmek istiyorum. Aslında şu an videonun başındayken bizlere destek olabilmek için videoyu bir kaydırıp like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Günlük olarak da içeriklerim sizlerle oluyor. Kanala abone olursanız sevinirim. Sonuç itibariyle en son total olarak baktığımda bu video toplam 40 bin 50 bin kişiye ulaşırken ne yazık ki yani bunun %90 abone olmamıştı. Valla üzüldüm işin açıkçası. Sonuç itibariyle bir emek veriyoruz. Sizlere en azından bedava altın bilet sunup bir ay boyunca o oyunun tüm imkanlarından faydalanmanızı sağlıyoruz. Bence bir abone olursanız bizleri de mutlu etmiş olursunuz. En azından günlük olarak da bu şekilde kaliteli içerikler geldiğinde ilk sizlerin haberi olmuş olur diyelim dostlarım. Buyurunuz, şimdi ekranım karşınızda dostlarım. Hemen aşama aşama gidelim. Bu arada şunu belirteceğim. Bunu yapabilmek için muhakkak Ocak ayında indirimden faydalanmanız lazımdı arkadaşlar. Bu ne demek oluyor ondan bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere bir ay önce arkadaşlar 3 aylık bir PES sisteminden bahsetmiştim. O PES sisteminde muhakkak dedim dostlar, bundan faydalanmak için bu PES aboneliğini alın. Orada 50 sent veriyorduk. Bu da 16 liraya geliyordu. 16 liraya abone olduktan sonra 3 ay boyunca bunu kullanabiliyorduk.
Umarım şu an bu videoyu izleyen arkadaşlar Ocak ayında bu PES sistemine abone olmuşlardır. Çünkü abone olduğunuz takdirde Şubat'tan da faydalanacağız, Mart'tan da faydalanacağız arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar, ha bu arada şundan da bahsetmek lazım. Hangi hesaptan aldıysanız arkadaşlar o hesaptan girin PES'i. Şu an o hesaba girdiğiniz takdirde alta geldiğinizde görüyorsunuz ki Şubat fırsatları diye oyun sekmeleri duruyor. Bu sadece Clash of Clans için geçerli değil. Birçok oyun var arkadaşlar orada. Onu da belirtmek istiyorum. Alt noktayı görüyorsunuz ama şu an hemen bir hesaplar kısmına baktım. Hangi hesapta olduğunuza emin olun. Bu arada şundan da bahsetmek lazım. Hemen konuya değinerek aşama aşama gidelim ki kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. Arkadaşlar bahsettiğim gibi sadece PES aldığınız abonelik Gmail hesapta kayıtlı olsun. Alt noktalarda gördüğünüz gibi Şubat fırsatları, hemen e-sport vesaire var. Daha sonra gördüğünüz gibi Pokemon var. Clash of Clans var. Daha biraz daha kaydırırsanız diğer oyunları da göreceksiniz. Yani sadece Clash of Clans değil aslında. Burada kaydediyorsunuz. Kaydettikten sonra uygulamayı aç sekmesi gelmekte. Şimdi uygulamayı tabii ki burada mobilden açmayacağım. Bilgisayardan açacağım. En azından o aşamayı da orada göstererek devam edelim. Bedava bileti de o şekilde alalım ki. Bir de ana hesabımı alacağım. Ana hesabımı alınmış halini görün. Daha tatlı olacaktır. Buyurun ana hesabıma geçelim. Evet dostlar, an itibariyle oyun ekranıma geçmiş bulunmaktayım. Arka tarafta çok fazla aktif kalmadığı için şu an tabii ki bizi oyundan attı. Hatta şu an şu ekran modunu biraz daha mı kaydırsam diye düşündüm. Çünkü sağ taraf tam gözükmüyor mu? Aynen de öyle. Hemen onu bir revize yapmak için şurayı bir kaldıralım. Arka planı kaldır abi. Hatta beni de şöyle bir yukarı çekeyim ki alt kısım da gözüksün. Oyunun içerisindeyken hemen altın bilet kısmına gelelim. Altın bilet al diyelim. Gördüğünüz gibi 7 dolar yazıyor. Abi 7 dolar yazıyor, bedava dedin. Sıkıntı değil. 7 dolara tıklayalım arkadaşlar. Tıkladığımız andan itibaren şu an ekranımız gelecek. Gördüğünüz gibi 0.0 artı vergi demiş. 0 doların vergisi ne olabilir? Tabii ki para olmuyor arkadaşlar. Ondan dolayı hemen şurada onayla diyorum. Onaylandı arkadaşlar. Ödeme işlemi başarılı oldu. Bir kuruş vermedim. Bunun nedeni geçen ay arkadaşlar PES'e abone olduğumdan dolayı 30 lirayı orada vermiştim. Burada sadece vergi vermeniz gerektiği noktada bile sadece 15 lira vererek arkadaşlar bunlara erişmiş oluyorsunuz. Tek tıklamayla katıl diyor. Hiç onlarla uğraşmayacağım. Şimdi değil diyorum. Oradan çıkıyorum. Bedava altın bileti vatana millete hayırlı olsun arkadaşlar. Şubat ayı içinde almış bulunmaktayım. Altın biletimi aldım. Gelelim abi hemen buraya. İlk skinimi de almak istiyorum. Kahraman ejderha görünümü bizlere hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hemen onu abi bu arada aktif hale getirmek istiyorum. Benim şampiyonum nerede? Şampiyoncum vallahi bak senin skinin yoktu bu hesapta. Güzel güzel ilk skinin senin bu hesapta. Ondan dolayı beğendim skinlerden biri oldu. Şunu da bu şekilde seçmiş olalım. Dostlarım şimdi hesabımıza bedava biletleri aldık. Sen şimdi diyeceksin ki kardeşim sen aldın ama bizim sorunlarımız var. Onları da bir yanıtlarsan sevinirim diyeceksiniz. Yanıtlayalım arkadaşlar.
Şu an sizler için 10 adet soru ekranı getireceğim. Bunları aşama aşama anlatarak devam edeceğim. Evet arkadaşlar, soru cevap bölümüne geçmiş bulunmaktayız. Bu noktada ise artık oyun içerisinde bedava altın bileti alırken yaşayacağınız sorunlar ve bunların cevaplarına değinmeye çalışacağım. En azından bu videonun içerisindeyken tüm sorularınıza da cevap bulursanız sevinirim. Bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Bu verdiğim cevapların dışında arkadaşlar hala sorun yaşıyorsanız yorumlar kısmına Discord adresimi sabitlemiş olacağım. Oraya katılarak tüm sorularınızı Discord'daki yetkili arkadaşlarımız yanıtlayacaklardır. Hatta şu an sesleler. Dostlarım sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Abi yarın muhtemelen bu videodan sonra Discord'a gelip yardım isteyen arkadaşlar olacaklardır. Sizlerden ricam o gelecek arkadaşlara dolu dolu bir yardım edin. Onlar da bedava biletini alsınlar, tamam mı?
Her zaman hazırız.
Eyvallah canım, teşekkürler. Şimdi arkadaşlardan da yorumlarımızı aldıktan sonra buyurun sorularımıza geçelim. Birinci sorumuz, bedava altın bilet nasıl alabiliyoruz? Neler yapmamız lazım? Arkadaşlar bedava altın bileti alabilmek için Ocak ayında PES'ten yararlanabilmeniz lazımdı. PES'e abone olmanız lazımdı. Eğer ki Ocak ayında PES'e abone olmadıysanız üzülerek belirtiyorum ki alamıyorsunuz arkadaşlar. Ben o videoyu çektiğimde özellikle altını çize çize dedim. Arkadaşlar buna abone olun. 16 lira bir para gidiyor ama 3 ay boyunca bedava altın bilet kullanacağız. Israrla bunu almanızı istedim. Umarım almışsınızdır. Şu an bu videoyu izleyen arkadaşlar aldıysanız soru işareti kalmasın kafanızda. Kesinlikle bedava bileti 3 ay boyunca kullanacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi ben de almıştım zaten. Soru 2 arkadaşlar. Bütün işlemleri yaptım ama oyun fiyat TL olarak gözüküyor. Bu soruları da çok görüyorduk. Şimdi bunun cevabı da basit aslında arkadaşlar. Play Pass alınan hesap dışında herhangi bir Gmail hesabı mobil cihazınızda bulunmaması lazım. Bazı arkadaşların hesaplarını görüyorum. Abi arka arkaya 5-10 tane Gmail kurmuş. Ya bunlara gerek yok. Bu işlemi yapabilmek için sadece PES aboneliğini aldığını hesap cihazda kayıtlı kalsın. Daha sonrası zaten hızlı hızlı gelişecektir ve bedava biletine kavuşabilecek. Soru 3 ile devam ediyoruz. Şubat fırsatları gözükmüyor veya Şubat fırsatları geldi ama Clash of Clans yok, ne yapmamız lazım? Bu da sıkça karşılaştığımız sorunlardan biri. Ben şu şekilde bir net düştüm arkadaşlar buraya. Beklemeniz lazım arkadaşlar tamamen. Bunu neden beklemeniz lazım diyorum. Çünkü Ocak ayında alan arkadaşlar da bir hafta bekleyen oldu, Ocak fırsatı düştü. 2 hafta bekleyen oldu, Ocak fırsatı düşen oldu. 5 dakika içerisinde Ocak fırsatı düşen de oldu mesela. O tamamen Google'la alakalı bir durum olduğu için arkadaşlar ona kesinlikle bir çözüm yok. Ondan dolayı beklemeniz lazım. Bekleyeceksiniz, gelirse alacaksınız arkadaşlar. Abi hiç unutmam, bir arkadaş sezonun bitmesine bir hafta kala geldi. Abi benim Ocak Fırsatlarım yeni düştü demişti. 3 hafta geçmiş öyle düşmüş. Yani ondan dolayı arkadaşlar o tamamen biraz şans işi. Ona yapabilecek bir şey yok. Onu da bu şekilde belirtmiş olalım. Evet, soru 4 veya 5 arkadaşlar geçiyorum. Bu işlemleri neyle yapabilirim? Kart, kort vesaire demişler. Arkadaşlar herhangi bir şekilde mobil ödemedir. Yok play koddur vesaire bu işlemlerle yapamıyorsunuz. Bunun nedeni bu bir abonelik sistemi olduğu için kesinlikle kredi kartı kullanmanız gerekiyor. Banka kartını bile kabul etmeyebiliyor, bilginiz olsun. Bunun yanında tabii ki bu kart da arkadaşlar Master Visa kartlardan biri olmalı. Çünkü yurt dışı bağlantısı olması gerekiyor kartın. Sonuç itibariyle dolarla alışveriş yaptığınız için ödemeyi de o şekilde yapmanız gerekiyor. Beşinci soruyla devam ederken arkadaşlar 5. sorumuz şu şekilde. Hesabımda bilet var. Bu tekliften yararlanabiliyor muyum? Aslında <laughs> üzüntü verecek bir haber ama arkadaşlar eğer ki Supercell ID'nizde herhangi şekilde bilet varsa bu imkandan faydalanamıyorsunuz. Sonuç itibariyle bu bileti aldığınız takdirde arkadaşlar direkt altta al sekmesi gözüküyor. Bundan dolayı direkt alıp kurmanız lazım. Yani bu bileti alacağınız zaman o hesapta yedekte bilet olmaması lazım. Bunu kesinlikle göz ardı etmeden bilmeniz gerekiyor. Buna da dikkat ederseniz sizin faydanız olacaktır. Umarım hesabınızda bilet yoktur veya yedeklerde bilet yoktur. Bilginiz olsun, buradaki gelen bilet yedeklenmiyor arkadaşlar. Onun da altını çizmiş olalım. Soru 6'dan devam ediyorum. iOS'tan bu işlemi yapabiliyor muyuz? Sonuç itibariyle iPhone'dan oynayanlar oluyor. iPad'den oynayanlar oluyor. O arkadaşlara da üzüntü verici bir durum olarak şunu belirtmek istiyorum. iOS'tan bu sistem olmuyor arkadaşlar. Zaten Ocak ayındaki bu videoda da bahsetmiştim. Kesinlikle iOS'tan yapmıyor. Neden diyeceksiniz? Sonuç itibariyle bu hizmeti arkadaşlar Google Play sunuyor bize. Ve iOS'ta Apple Store var gibi arkadaşlar Google'da da Google Play var. İkisi de farklı firma sonuç itibariyle. Bu imkanı Google Play sunuyor. Ondan dolayı Google Play'den yararlanabiliyoruz. iOS bunu sunsaydı sadece iOS kullanabilecekti. Android'ler kullanamayacaktı. Ondan dolayı iOS'lu arkadaşlara da geçmiş olsun diyerek bunları alamayacaklar. Ama kendiler çevresinden sonuç itibariyle Android cihaza erişmek kolay olduğu için çevresinde illaki bir Android cihaz vardır. Kendileri de faydalanabilir bu imkandan bu şekilde yaparak, bilgileri olsun efendim. Son sorumuz, CG Köse ne zaman 100.000 abone plaketi alır arkadaşlar? <laughs> Bu da benimle alakalı olsun biraz dedim. Biraz da neşe katalım işin içine. Arkadaşlar bu videoya abone olmayı unutmayın ki bizler de sizlerle beraber hızlıca ilerleyelim ve kanalımıza güç katarak yol kat edelim ve hızlı şekilde büyüyelim istiyoruz. Muhakkak bundan dolayı videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Abi videonun %95'inin abone olmaması nedir? Şimdi onlar abone olsa şu an belki 500 bin çok abartılı olacak ama 50 bin 100 bini çok rahat şekilde geçmiş olacaktık. Şimdi bu emeğe saygı olarak sizden sadece abone olmanız ve videoya like atmanızı istiyorum. Dediğim gibi hepinize çok teşekkür ediyorum. Hala takıldığınız soru olursa yorumlar kısmında Discord adresimiz yazılı. Oradan Discord'umuza katılın. Tüm sorularınızın cevabını gelin beraber cevap bulmaya çalışalım. Hepinizi saygıyla anıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.